Evet arkadaşlar, bugün sizlere Granny Outfit modu nasıl indirilir onu göstereceğim. Aşağıdan linkine tıklayın. Aşağıdan linkine tıklayın. Orada yeşil bir şey var. Orada Granny Cookies gibi bir şey yazıyor. Ona basacaksınız. Ona bastığınızda da o yani şey olacak. Dur hemen God modu açmışım doğru. Evet. Buradan bakın. Bakın arkadaşlar. Buradan next page var. Ona bastığınızda geri gidiyor. Geri gitmek istiyorsanız şu previous page'a basıyorsunuz. Ona gittiğinizde tamam, böyle geri gidiyor. Ultimate Ammo diyorsunuz. Sonra buradan geri gidiyorsunuz. Burada da Give Shotgun'a basarsanız elinize silah gelecek. Elini havaya kaldır Granny. Bakın arkadaşlar. Granny olmak için Nice Page'a basın. Page. Burada Granny mod, Spider mod. Burada bu yani ters dünya. Burada da Crow mod var. Crow mod yani karga modu. Yani oyunda karga var için işte ona basabiliyorsunuz. Bu arada shotgun'a kargaları vurarsanız karga ölüyor bu arada. Şimdi ben Granny moda basarsın. Evet, şimdi ben bu kırmızı şeyi kapatmak istiyorum. Burada Granny menü. İşte ona basıyorsunuz. Bakın görüyorsunuz Granny Vision, işte ona onu off diyorsunuz. Mesela burada bakın. I see you var. İşte bunu diyor. Where are you var burada. İşte buradan Premium page'a basın. Şuradan next, bakın şu an kapanımız bu deme. İşte sonra Nijgam, işte burada da ya da Nijgam Granny üzerine basıyorsunuz. Bakın kapanımız artık bu. Yine iğrenç. Ses çıkıyor. Evet, ben bunu şimdi açık bırakayım. Örümcek olmak için de örümcek moda basıyorsunuz. Ben yine şeyi kapatacağım sonra. Kapattım. Burada da A yapabiliyorsunuz. Granny vurayım mı? Nerede lan? Artistik mutasyon. Al lan. Artistik tasmanın bedeli. Bedeli işte bu. Al. Al. Buradan böyle gidebiliyoruz. Buna basalım. Burada yeni bir yer var. Bunu bilmeyenler için ne diyorum.
Nolip mod da var orada. O da birinci pajda. Nolip mod da var. Arkadaşlar Granny gelsin, bunu burada öldüreceğim. Sonra kafasını buraya koyacağız. Sonra burada kafasını böyle keselim. Öyle bir şey oluyordu. Hı? Shotgun elime gel. Shotgun alamıyorum. Neyse boşver. Bu arada şunu ah, örümcek karınca kadar bir şey mi? Granny neredesin? Granny ışınlanmış gitmiş. Vallahi size dedim bakalım. Bunu yapayım. Zil zil bam bam, zil zil bam bam. Granny bak kapanlarım. Bir bu da gitti. Granny. Granny. Granny mi gideyim? Granny mi diyeyim? Granny diyeyim. Granny. Aa, bu nereye gitti ya? Normalde sen hiç böyle kaybolmazdın Granny. Pardon Granny. Granny. Al git. Git. Heh, geldi sonunda. Hadi gel. Sana lazım mı? İhtiyacım var sana. Gel şuradan. Geliyorsun değil mi? Geliyorsun değil mi Granny? Aa, geliyor. Aferin. Şimdi Granny'nin asıl yeri. Hı. Gel bakayım. Son sözlerin var mı? Çünkü ölüyorsun sonuçta. Tut tut tut. Koy abi içeriye. Kestik. Kestik mi? Bak kafana. Arkadaşlar nasıl? Heh, tamam. Ama kafası girmesi lazım. Kafasını kesiyorduk.
Buraya giremiyoruz. Evet. Size şimdi asıl şey göstereceğim. Size linkini vereceğim. Bu yer çıkacak size. Sonra şuna tıklayacaksınız. O indirilecek. Ama biraz geç indiriliyor. Bir şey olmaz yani. Aynı benim videodaki Funny Royale gibi. Funny Royale gibi. Evet. Evet, size umarım videoyu beğenmişsinizdir. Daha fazla. Aa, durun, size şeyi göstermedik. Nerede bakayım? Size şeyi gösterecektim. Burada NPC var. Bakın NPC. Arkadaşlar evet. Bakın işte ben sandım video bitti. İşte bakın pardon. Şunu tamam işte. İşte NPC menü var. Ona basıyorsunuz. Şimdi bakın. Buraya diyor ki Spawn Hello Neighbor diyor. Buna basıyorsunuz. Biraz bekleyin. Şimdi Hello Neighbor karşımızda. Hello Neighbor. Hani eskiden bizi kaçırıyordun ha? Artık senin de kafanı keselim ha. Biraz çok oldu ha, değil mi? Granny için bu. Al. Buradan Spawn Baldi diyor. Ay Baldi. Artistlik mutasyonu lan bu oyunda bana. Hemen green olayım. Hemen şuradan kapatayım. Hemen şuradan green'imi hemen. Al bana. Ah. Oo, ters takla. Sana. Oo, sana da böyle. Bir tane daha Baldi istiyorum. Baldi. Bir tane daha Baldi alabilir miyim? Nerede bakayım, NPC moda giriyoruz. Bendy spawn diyelim. Bendy küstün mü? Ana bizi küsmüş, sırt döndürdü. Bak bana adama artistlik tutuyorsun ha. Al sana. Hemen buradan bakın şurada görüyor musunuz? Mesela A play A Baldi diyor. Yani A play A olduğunda yani ona dönüşüyorsunuz. Eğer spawn derse yani buraya koyun. Play A Bendy var. Sorun değil, ne olmuyor. Yani bu play A D fit basarsanız yani eski halinize geri dönüyorsunuz. Şimdi bakın burada play A Hello Neighbor var. Ben ona basıyorum. Ve dönüşüyoruz. Pıs. Dönüştük.
Hello Neighbor, Wilson. Aa, Wilson'un kardeşi var. Ne oldu? Umarım video beğenmişsinizdir. Daha fazla böyle oyunla böyle hile oyunlar istiyorsanız yorumlar yazmanız yeterlidir. Ha işte. Durun. Haydi be. Tam girecektin. Durun arkadaşlar, deneyelim. Durun arkadaşlar. Olur mu lan? Hadi. Hadi gir. Neyse hadi. Git lan. Evet, umarım video beğenmişsiniz. Daha fazla böyle hile oyunu tanıtımlarını istiyorsanız aşağıdan yorumlarınızı yazın. Beğendiyseniz videoya like atın, abone olun. Ya beğenmediyseniz dislike atabilirsiniz. Umarım beğenmişsinizdir. Hoşçakalın.